Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllarca erimeyen nefis bir kaşık turşusu tarifim var. Salatalık, tatlı kıl biber, e, kapya biberi, havuç, gök domates, beyaz lahana ve mor lahana. Bir de iki baş sarımsak var. Öncelikle ben bütün malzemelerimi hazırladım. Çok fazla vakit kaybı olsun istemiyorum. Havuçların kabuklarını soydum ve daha sonra küp küp doğruyorum. Bütün malzemelerimizi aynı eşitlikte doğrayacağız arkadaşlar. Çünkü kaşığımızı aldığımız zaman bütün e, sebzelerinden gelmesi gerekiyor. Berrak ve e, erimeyen bir turşu yemek istiyorsanız en önemli püf noktalarından bir tanesi de sebzelerin iyice yıkanması arkadaşlar. Ne kadar iyi yıkanırsa o kadar güzel olur turşularınız. Mutlaka sirkeli suda biraz bekletin e, bütün malzemeleri. Gök domatesimi doğradım. Şöyle gördüğünüz gibi gök domatesin turşusunu ben çok severim. Bütün bütün de yaparım. Daha sonra salatalıkların baş kısımlarını alıyorum ve onları da ortadan ikiye bölerek yine aynı şekilde küp küp doğruyorum. Turşularım asla bozulmaz arkadaşlar. iki yıl önceden turşum var, e, bir kavanoz. Hala taptaze, yepyeni gibi. E, inanın ne erime var ne de bir e, kapağında atma var. Mutlaka sizler de bu önemli püf noktalarını ve ayrıntılarını uyarak yaparsanız gerçekten ağız tadıyla nefis bir turşu yemiş olursunuz. Kapya biberini de aynı şekilde doğruyorum gördüğünüz gibi. Bütün malzemeler aynı eşitlikte. Her çeşit turşudan yaparım. Evimde mutlaka hepsinde bulunmasını isterim. Kaşık turşusu, karışık turşu, kornişon turşusu, biber turşusu, e, yağlı biber turşusu, yani hepsinden yaparım. Evimde mutlaka bulunması gerekiyor. Çünkü biz çok seviyoruz. Hele ki kışın o kuru fasulyenin yanında nefis gidiyor. Tatlı kullanıyorum e, biberi arkadaşlar, yeşil biberi. Tatlı kullanmak istemezseniz acıyla da yapabilirsiniz. Çocuklar benim turşuyu çok sevdiği için ben acı eklemedim hiç içerisine. Bir iki dal da acı ekleyebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Biberleri de aynı şekilde küp küp doğruyorum gördüğünüz şekilde. Gerçekten renk cümbüşü, inanılmaz güzel bir renk oluyor. Bütün sebzeler buluştuğunda gerçekten yemelere doyamayacağınız bir turşu oluyor arkadaşlar. Mor lahanayı da doğruyorum. Şöyle yarısını kullanacağım. Bütün sebzelerinden karıştırdığım için hepsini de bu şekilde göz kararı yapıyorum ben. Dilerseniz siz de o şekilde yapabilirsiniz.
Mor e, lahana da içerisine öyle bir güzel renk e, bırakıyor ki mutlaka e, mor lahanayı kullanırım. Çünkü mosmor çok güzel bir renk oluyor. Hele suyunu falan kaşık kaşık içmesi nefis oluyor arkadaşlar. Lahanam hazır. Şöyle renklere bakar mısınız? Turuncu, kırmızı, mor, yeşil, beyaz, inanılmaz güzel. Rabbimin verdiği nimetleri binlerce kez şükürler olsun. İki baş sarımsağı, onları da küp küp doğradım. Biraz tuzla karıştırıyorum öncesinde. Neden bu işlemi yapıyorum? Çünkü e, biraz yumuşasın. Bütün sebzelerimiz kavanoza girmeden önce yumuşasın istiyorum. Yaklaşık yarım saat ya da bir saat bu şekilde bekletebilirsiniz. O şekilde daha da güzel olacaktır. Baktım ki kaşıkla olmuyor. Elimle şöyle iyice karıştırıyorum. Evet, bu şekilde. Yaklaşık ben yarım saat kırk dakika arası beklettim. Daha sonra bir kiloluk kavanozlara turşuları alıyorum. Baktım ki kaşık küçük geldi. Büyük bir kaşıkla değiştirdim. Şöyle bol bol alıyorum. Bütün sebzelerinden girmesini istiyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Yani bazıları fazla girebilir. Yarısını e, ekledikten sonra biraz bastırın ki dibe çöksün. Aksi halde boşluklar kalacaktır. Toplamda dört kavanoz çıktı arkadaşlar. dört kiloluk. dört kilo yani birer kiloluk. Oldukça da bereketli oldu. Gördüğünüz gibi az az malzemelerle yaptık. Biraz daha yapmak istiyorum yalnız. Şöyle sizlere bir çekim yapayım. Malzemelerimden biraz daha arttı. Onları da doğrayacağım. Tekrar üç şişe daha gelir. Evet, bu şekilde bütün kavanozları doldurdum. Bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzu ekliyorum. Mutlaka e, dolu dolu ekleyin arkadaşlar. Baktınız ki dolu olmadı, biraz daha üzerinden ekleyin. Çünkü e, aksi takdirde turşularınız erime yapar. Fazla tuz eklemediğiniz için. Birer tatlı kaşığı da şeker ekledim. Şeker de e, asit oranını dengeleyecek. Mutlaka ekleyin. İkişer e, top limon tuzu ekliyorum. İri iri değil, orta bir şekilde ikişer top limon tuzu ekledim. Limon tuzu da e, turşularımızın uzun ömürlü olmasını sağlayacak. Bir çay bardağı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz.
Eğer çok fazla ekşi seviyorsanız sirkeyi biraz daha fazla koyabilirsiniz. Üzerine geçinceye kadar su ekliyorum. Daha sonra kenarlarına bir bıçakla şöyle havasını alıyorum. Bakın suyu nasıl azaldı. Bu şekilde mutlaka bütün sebzelerin içerisine su girmesini özen gösterin. Turşu yapımı gerçekten gözünüzü korkuttuğunuz kadar değil arkadaşlar. İnanın görüyorsunuz yapılışını. Yani çok pratik. Sadece ufak tefek püf noktaları var. Onları da ben sizlere zaten anlattım. Gelelim en önemli püf noktalarından bir tanesine. Kapaklarınız yeni kapak olacak. Kesinlikle eski kapak kullanmayın. Şöyle, şöyle biraz sallıyorum ki kavanozu, tuzu, limon tuzu, şekeri her tarafına gelsin. Kapağınızı iki ileri bir geri şekilde yaparsanız mutlaka kapağınız atmayacaktır. Saatlerce sıkmanıza hiç gerek yok. Eskiden saatlerce bezlerle sıkılırdı. Hiç gerek yok inanın arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi unutmadan da turşunun suyunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, hazır su kullanın. Kesinlikle çeşme suyu kullanmayın. Klorlu olduğu için tu-, e, turşunuz eriyecektir ve bulanık görünecektir. Mutlaka hazır ya da, e, kaynayıp soğumuş su kullanın. Bugünlük de bu güzel tarifimi verdim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.